Konya yeni bir Anadolu Kartalı tatbikatına ev sahipliği yapıyor. Türkiye dışında beş ülke ve NATO unsurlarının katıldığı tatbikatta Pakistan, Türkiye tarafından modernize edilen F on altı uçaklarıyla yer alıyor. Ve tabii ki Milli Taarruz Helikopteri ATAK da bu tatbikatta olacak.
Anadolu Kartalı Eğitim Merkezi Konya'daki üçüncü Anajet Üs Komutanlığı'nda yer alıyor. Ancak tatbikatın yapıldığı alan Şerefli Koçhisar'dan Akdeniz'e kadar uzanıyor. Anadolu Kartalı tatbikat alanının bir başka özelliği ise milli savunma sanayi ürünlerinin test edildiği bir laboratuvar olması. sekiz Haziran'da başlayan tatbikata Türkiye dışında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, İspanya, Pakistan ve NATO unsurları katılıyor. Pakistan tatbikatta Türkiye'de T A tarafından modernize edilen F on altı uçaklarıyla yer alıyor. Türkiye'nin on iki adet F dört E yirmi yirmi ve kırk iki adet F on altı savaş uçağı, bir adet tanker uçak, iki adet nakliye uçağı, bir adet Cougar Super Puma helikopteri, bir adet havadan erken ihbar ve kontrol uçağı, iki adet Kara Şahin genel maksat helikopteri, iki adet hücum botla katıldığı tatbikatta iki adet milli üretim ATAK helikopteri de boy gösteriyor. on dokuz Haziran'da sona erecek tatbikat bir senaryo dahilinde gerçeğe yakın savaş ortamında tüm katılımcıların bilgi, beceri ve tecrübelerinin paylaşılmasını ve Birleşik Harekata yönelik eğitim seviyelerinin yükseltilmesini amaçlıyor.